Büyük ahlak ve fıkıh alimi Ebu Leys Es-Semerkandi rahimehullahu şöyle der. Allah'ın 7. kat semada bir takım melekleri var ki yaratıldıkları andan beri secdededirler. Böğürleri Allah korkusuyla devamlı titrer haldedir. Kıyamet günü başlarını secdeden kaldırarak, ey noksanlıkların her türlüsünden beri olan Allah'ımız, sana layık olduğun derecede ibadet edebilmiş değiliz diyeceklerdir. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi 50. ayeti onların bu hallerine işaret eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kulun vücudu Allah korkusu ile ürperdiği zaman yapraklarını döken ağaç gibi günahlarından sıyrılır. Adamın biri bir kadına tutulur. Günün birinde kadın bir iş için yolculuğa çıkar. Adam da peşine takılır. Kafilenin mola verdiği bir sırada yol arkadaşlarının uykuya dalmalarını fırsat bilerek kadınla baş başa kalmayı başaran aşık ona sırrını açar. Kadın adama, "Bak bakalım herkes uyuyor mu?" der. Bu sözü karşı tarafın arzusuna ram olmak üzere olduğu şeklinde yorumlayarak sevince kapılan aşık derhal yerinden fırlayarak kafilenin etrafında bir tur atar. Herkesin mışıl mışıl uyuduğunu görür. Kadının yanına dönerek, "Evet, herkes uyuyor." der. Bunun üzerine kadın adama, "Acaba Allah hakkında ne dersin? O da mı uyuyor?" diye sorar. Adam, "Allah uyumaz. Onu hiçbir zaman ne uyku ne de uyuklama hali yakalamaz." diye karşılık verir. O zaman kadın der ki, İnsanlar bizi görmüyorsa da şu anda uykuda olmayan ve hiçbir zaman uyumayan Allah bizi görüyor. Buna göre asıl ondan korkmalıyız. Kadının bu sözleri üzerine adam Allah'tan korkarak tuttuğu kötü yoldan vazgeçer de kadının yanından ayrılır, evine döner. Öldüğü zaman bir tanıdığı onu rüyasında görür. Allah sana nasıl muamele etti diye sorar. Adam, Allah'tan korkarak o günahı işlemediğim için o beni affetti diye cevap verir.
Zamanın birinde İsrailoğullarından biri vardı. Adam kendini ibadete vermişti. Çoluk çocuk sahibiydi. Günün birinde ailece aç kalırlar. Tamamen çaresiz kaldığı için yiyecek bir şeyler bulup getirsin diye karısını dışarıya gönderir. Kadın bir tüccarın evine varır. Çoluk çocuğuna yedirecek bir şeyler ister. Tüccar kadına, "Olur, fakat önce bana kendini teslim et," diye teklif eder. Kadın hiçbir cevap vermeden çıkar, evine döner. Yavrularını, "Anneciğim, açlıktan öleceğiz, bize yiyecek bir şeyler ver," diye feryat eder durumda bulur. Geri çıkarak tekrar tüccarın yanına varır. Yavrularının acıklı durumunu anlatır. Tüccar, "İstediğim olacak mı?" diye sorar. Kadın, "Evet" der. İkisi baş başa kalınca kadının eklemleri öylesine titremeye başlar ki azaları yerinden çıkacak gibi olur. Tüccar, "Ne oluyor sana?" diyerek sorar. Kadın, "Allah'tan korkuyorum," diye cevap verir. Aldığı cevap üzerine kendine gelen adam, "Sen şu sıkışık durumuna rağmen bu günahtan dolayı Allah'tan korkuyorsun. Oysa asıl benim korkmam gerekir," diyerek yapacağı işten vazgeçer. İstediklerini vererek kadını gönderir. Kadın kucağındaki yiyeceklerle yavrularına döner. Çocukların sevinci sonsuzdur. Bu sırada Allah'tan tüccar hakkında Hz. Musa aleyhisselama vahiy gelir. Allah, falan oğlu filana bütün günahlarını affettiğimi söyle diye bildirir. Bunun üzerine Hz. Musa aleyhisselam tüccarı bulur, ona mutlaka Allah ile aranızda sır kalan bir hayır işlemiş olmalısın der. O zaman tüccar kendisine yoksul kadınla arasında geçenleri anlatır. Hz. Musa aleyhisselam, işte bu yüzden Allah geçmiş bütün günahlarını bağışladı diyerek tüccara müjdeyi verir. Rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şu iki korku ile iki gün aynı kulumda bir araya getirmem. Dünyada benden korkanın ahiretini emin kılarım. Buna karşılık dünyadayken benim korkumu yüreğinde taşımayanları kıyamet günü korkuya düşürürüm. Allah Celle Celaluhu Maide suresinin 44. ayetinin bir bölümünde şöyle buyuruyor. İnsanlardan değil, benden korkunuz. Yine Ali İmran suresinin 175. ayetinin bir kısmında, eğer müminseniz onlardan değil, benden korkunuz buyuruyor.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Kur'an'dan bir ayet dinlediği zaman yere baygın düşerdi. Bir gün eline bir saman kırıntısı alarak şöyle dedi: Keşke ben de bir saman kırıntısı olsaydım. Adı anılmaya değer bir şey olmasaydım. Keşke annem beni doğurmamış olsaydı. O çok ağlardı. Hüngür hüngür yaş dökerdi. Bu yüzden yanaklarından süzülen yaşların bıraktığı iki siyah iz her zaman yüzünde görülürdü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sağılan süt memeye dönmedikçe Allah korkusu ile ağlayan kimse cehenneme girmez. Rivayet edilir ki kıyamet günü bir kul Allah katına çıkarılacak ve günahlarının ağır bastığı görülerek cehenneme atılması emredilecektir. Bu sırada kirpiklerinden bir tel dile gelerek şöyle diyecektir: Ey Rabbim, senin Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah korkusuyla ağlarsa Allah onun yaş döken gözlerini cehenneme haram kılar diye bildirdi. Ben senin korkundan ağlamıştım. Bunun üzerine dünyada Allah korkusuyla ağlayan bir kirpik teli sayesinde adam affedilecektir. Cebrail aleyhisselam, falan oğlu filan bir tel kibrik sayesinde kurtuldu diyerek bu durumu ilan edecektir. Rivayet edilir ki kıyamet günü cehennem ortaya çıkınca öylesine kükreyecek ki bütün ümmetler dehşetinden dizüstü kapanacaklardır. Nitekim Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, ve sen her ümmeti dizüstü çökmüş, ne olacağını endişeyle bekler görürsün. Her ümmet amel defterini almaya çağrılır. İnsanlar cehenneme yaklaştırıldıklarında onun öfke ve kükreyişini duyacaklar. Bu kükreyiş 500 yıllık mesafeden duyulacaktır. O zaman peygamberler dahil herkes kendi derdine düşerek ben ne olacağım, ben ne olacağım diyecektir. Yalnız peygamberlerin önderi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müstesna. O, ümmetim ne olacak, ümmetim ne olacak diyecektir. O sırada cehennemden dağlar gibi bir ateş kütlesi çıkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti, ey ateş kütlesi, namaz kılanlar, doğruluktan ayrılmayanlar, Allah'tan korkanlar ve oruç tutanlar hakkı için geri döner misin diye yalvararak ateşi geldiği yere göndermeye çalışacaklar. Fakat ateş geri dönmeyecektir.
Bu sırada Cebrail aleyhisselam ateş kütlesi Muhammed ümmeti üzerine yöneldi diye seslendiği duyulacaktır. Bunun üzerine Cebrail bir bardak su getirerek Peygamberimize uzatacak ve "Ey Allah'ın Resulü, bunu al, ateşin üzerine at" diyecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'den aldığı bardağı ateşin üzerine boşaltır boşaltmaz ateş sönecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu su nedir diye soracak ve Cebrail aleyhisselamdan şu cevabı alacaktır. Bu senin ümmetinin Allah korkusu ile ağlayan günahkarlarının gözyaşıdır. Şimdi ateşin üzerine serpip onu Allah'ın izniyle söndüresin diye sana getirme emri aldım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, bana senin korkun ile ağlayan iki göz bağışla. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu bildiriliyor. Hiçbir mümin düşünülemez ki Allah korkusu ile gözünden sinek başı kadar yaş çıksın ve elmacık kemiğine kadar insin de o kula cehennem ateşi değsin. Anlatıldığına göre Muhammed İbni Münzir rahmetullahi aleyh ağladığı zaman gözyaşları ile yüzünü, sakalını ovar, duyduğuma göre gözyaşı değen yere cehennem ateşi değmez derdi. Mümin, Allah'ın gazabından korkmalı ve kendisini nefsin azgın arzularına uymaktan sakındırmalıdır. Nitekim Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Azan ve dünya hayatını ahirete tercih eden kişi, cehennem işte onun için tek barınaktır. Rabbinin huzurunda hesap vermekten korkan ve nefsine kötü arzuları yasaklayana gelince, onun barınağı da cennetin ta kendisidir. Allah'ın gazabından kurtularak sevap ve rahmetine nail olmak isteyenler, dünyanın sıkıntılarına sabırla katlanmalı, Allah'ın buyruklarına uymakta ısrar etmeli ve günahlardan sakınmalıdırlar. Rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cennetlikler cennete girdikleri zaman melekler onları türlü türlü hayır ve nimetlerle karşılarlar. Onlar için sedirler kurularak döşenir. Kendilerine çeşit çeşit yemek ve meyveler ikram edilir. Bu nimetlere rağmen üzerlerinde bir durgunluk fark edilir. Belirli bir bekleyiş havası içinde bulundukları görülür. O zaman Allah Celle Celaluhu, "Ey kullarım! Burası durgun ve bekleyiş içinde olunacak bir yer olmadığı halde sizdeki bu durgunluk ve bekleme hali nedir?" diye buyurur.
Cennetlikler, bize yapılmış bir vaat vardı, şimdi zamanı geldi diyerek cevap verirler. Bu cevap üzerine Allah Celle Celaluhu meleklere perdeleri yüzlerinden kaldırın diye emir buyurur. Melekler, ey Rabbimiz, bunlar seni nasıl görebilirler? Dünyada günah işlemişlerdi derler. Meleklerin bu sözlerine karşılık Allah Celle Celaluhu emrini tekrar ederek şöyle buyurur. Perdeleri kaldırın. Onlar dünyada iken bana kavuşmak arzusu ile zikretmişler, secde etmişler ve gözyaşı dökmüşlerdir. Perdeler kaldırılır ve bakarlar. Ansızın Allah katında secdeye kapanırlar. O zaman Allah onlara, kaldırın başınızı. Zira burası amel yeri değil, bağış ve mükafat yeridir diye buyurur. Başlarını kaldırınca keyfiyet ölçüleri dışında onlara cemalini gösterir. Arkasından sevinçlerini zirveye çıkarmak üzere onlara şöyle seslenir. Ey kullarım! Selam üzerinize olsun. Ben sizden hoşnutum. Siz de benden hoşnut oldunuz mu? Cennetlikler şöyle karşılık verirler. Ey Rabbimiz! Nasıl hoşnut olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayalinde canlandıramadığı nimetler verdin. Bu konuda Rabbimiz şöyle buyurur. Onların Rableri katındaki ödülleri, altından ırmaklar akan, içinde devamlı kalacakları Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu, Rabbini sayıp ondan korkanlar içindir.